Yapacak. İlk günün gündemi ise yeni vekillerin yemin töreni. Şimdi vakit kaybetmeden meclise dönelim. 24 Parlamento Şefi Nagihan Akbulut karşımızda. Nagihan'ın bir de konuğu var. Nagihan.
Evet, Yasin Erçağlayan parlamentodan günaydın. Uzun soluklu bir güne merhaba diyoruz bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Çünkü 25. dönem milletvekilleri bugün yemin ederek bir bağlamda yasama sürecinin de başlaması gerçekleşmiş olacak. Konuğum var. Konuğumuz AK Parti Grup Başkan Vekili Ahmet Aydın. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Aydın. Evet, bugün önemli bir gün, zira 25. dönem parlamentosunun açılışı gerçekleşecek bugün ve bugün de yemin töreni var. Yemin törenine geçmeden önce hemen geçmişe dönmek istiyorum. Zira 2011 yılında parlamentoya bir yemin krizi damgasını vurmuştu. Dün de büyük bir ölçüde kayıtlar gerçekleşti. Ben çok renkli bir meclis gördüm, oldukça renkli. İşte nasıl değerlendiriyorsunuz bu 25. dönemin renkli yapısını?
Evet, aslında olması gereken bir yapı. Çünkü meclis milletin tamamını kapsayan, kucaklayan bir yapı. Milletin iradesinin hakim olduğu, egemen olduğu bir yapı. Dolayısıyla bu ülkede yaşayan her kesimden insanın burada temsil ediliyor olması aslında demokrasi açısından, milli irade açısından son derece önemlidir. Toplumun her katmanları, yani yaşlısı, genci, engellisi, işte Romanı, Kürdü, Türkü, bütün etnisiteleriyle, bütün inanç gruplarıyla, Alevisi, Sünnisi, her kesimden insanların, Müslüm, gayrimüslim ve bu ülkede yaşayan 78 milyon vatandaşın bir şekilde kendini burada temsil edilebiliyor hissine kapılması ve bunun hakikaten yaşanması bence de son derece önemlidir. Demokrasimiz açısından önemlidir. Kaldı ki yine bu seçimde katılım oranı da son derece yüksekti. Bu katılımda demokrasi olan inancı gösteriyor, milli iradenin geldiği seviyeyi gösteriyor ve demokratikleşme noktasında aslında Türkiye'nin atmış oldukları adımların bir neticesi. Özellikle son 12,5-13 yıllık AK Parti iktidarı döneminde demokratikleşme açısından milli iradenin egemenliği noktasında gelinen bu durum hakikaten bizleri ziyadesiyle sevindiriyor. Tabii.
Çok genç bir meclis var karşımızda. Ben sizi hatırlıyorum.
Evet.
AK Parti'nin genç grup başkan vekiliydiniz. O kuşağı temsilen buraya gelmiştiniz. Siz de artık bir ağabey konumuna geldiniz. Dolayısıyla hani bu kadar genç bir parlamento, biz biraz daha hani geçmiş kuşaklara daha çok hani siyaseten deneyime bakan bir grubuz ama gerçekten bana çok renkli ve heyecan verici geliyor. Siz bunu nasıl görüyorsunuz?
Muhakkak gençlik bir dinamizm katıyor. Tabii ki Bir birikim de önemli, bir tecrübe de önemli. Yani gençlerden geçmişte maalesef çok bir temsil yoktu. Hatırlarsanız zaten AK Parti'den önce 30 yaşın altında bir defa milletvekili olamıyorsunuz. Öyle bir şansınız yoktu. İşte AK Parti ile gençliğe verdiğimiz önemin de bir göstergesi olarak ki biz genç nüfusuyla övünen bir ülkeyiz. Hakikaten son derece genç potansiyelini geleceğin bir güvencesi, teminatı olarak görüyor ve bu manada da gençliğin mutlak şekilde temsilini istiyoruz.
Çok sayıda bayan vekilimiz de var. Orada da bir hareketlilik söz konusu.
Evet, yani bunlar çok önemli şeyler. İşte bu parlamento hakikaten bu son diyorum ya 12-13 yıllık süreç içerisinde çok mesafe kat etti. Yani kadın temsil oranında çok ciddi bir artış oldu. Gençlerde işte 30 yaştan 25 yaşa düşürdük ve 26 yaşında, 27 yaşında gençlerimiz şu anda bu mecliste var. Aslında bizim temennimiz, geçen dönem çok uğraştık ama maalesef muhalefetle anlaşamadık. 18 yaşına hatta indirelim. Tabii ki herkesin 18 yaşta olması, herkesin 25 yaşta olması değil ama çok sembolik de olsa o yaş grubunda insanların temsili çok önemli.
Daha da gençleşti. <laughs>
Çünkü o hissiyatı 50 yaşında, 60 yaşında bir ağabeyimiz veremeyebilir. Dolayısıyla her kesimde insanın, işte engellisinin burada temsil edilmesi, sanat camiasından insanların burada olması, romanların burada olması, her gruptan Ermenilerin, yani Müslüm gayrimüslim, Alevi Sünni, Kürt Türk fark etmez, her kesimden insanların burada işte Türkiye'de yaşayan Arabıyla, Lazıyla da Çerkeziyle de burada kendisini temsil etmesi hakikaten bence çok çok önemlidir.
Ermeni asıllı vatandaşlar var.
Ve bu manada da her geçen gün temsil oranında çok ciddi bir artış oluyor. Yani geçen sene %94-95 oranında bir temsil vardı mecliste ki sandalye dağılımına baktığımızda. Bu dönemde zannediyorum en az herhalde bir o kadar bir temsil olacak. Bunlar demokrasinin çıtasını gösteriyor. Milli iradenin geldiği aşamayı, noktayı gösteriyor.
Çok sayıda başörtülü vekilimiz de var bu sefer parlamentoda.
Bu açıdan da tabii ki
Hani tespitler adına söylüyorum. Dün Ravza Kavakçı'nın da kaydı vardı. 16 yıl sonra biz başörtülü vekiller rahat bir şekilde parlamentoya girdik dedik. Bir bağlamda bunun önünü de AK Parti açtı. Onun için ne söyleyeceksiniz?
tabii orada çok önemli bir haksızlık, adaletsiz bir durum vardı. Yani bu 16 yıl önce hakikaten yine milletin iradesiyle seçilen Merve Kavakçı hanımefendi meclise adeta linç kampanyasıyla karşı karşıya kalmıştı. Ve burada dönemin başbakanı tarafından bu kadına haddini bildirin, adeta alkışlı protestolarla neredeyse linç edilecekti. Yani çok acı bir tabloydu. Bakın bu dediğimiz süreç 12-13 yıllık süreç çok belki uzun bir süre değil ama demokrasinin geldiği aşamasında çok önemli. Şu anda işte başı açık milletvekillerimiz nasıl haklara sahipler? Aynı oranda başörtülü milletvekillerimiz var. Şimdi yine aynı şekilde geçmişte burada hatırlarız, bu parlamentoda işte DEP milletvekilleri, HDP milletvekilleri bir şekilde eli kelepçelenerek götürüldü parlamentodan milletvekilleri.
Evet, onu da söyleyeceğim. Dün Öcalan, Abdullah Öcalan'ın yeğeni de kaydını yaptırdı.
Yani şimdi bir taraftan da o var. Başörtülü milletvekillerimiz var, gençler var. Yani bu hakikaten azımsanacak, küçümsenecek bir durum değil.
Çok renkli bir meclis. <laughs>
Geçmişe baktığımızda maalesef Türkiye zaman içerisinde çok acılar yaşadı, çok sıkıntılar çekti. Milletin iradesi hiçe sayıldı. Bu ülkenin bazı kesimleri, milletin bazı kesimleri dışlandı, horlandı, ötekileştirildi, yok farz edildi, haklardan mahrum bırakıldı. Yani bugün özellikle meclis kürsüsüne baktığımızda her şey çok rahat konuşulabiliyor. Her fikir en rahat şekilde tartışılabiliyor. Yani konuşamadıklarımızı konuşuyoruz. Hayal dahi edilemeyen pek çok şey bugün burada gerçekleşmiş durumda.
Milli irade açısından önemli bir yol alınmış.
Evet, milli irade açısından gerçekten son derece önemli bir yoldur. Bu da dediğim gibi özgürlüklerin önünü açan, demokratikleşme çıtasını yükselten AK Parti iktidarı olmuştu. Yani bunu herkes çok iyi biliyor. 7'den 70'e. Yani bunlar hakikaten hayali dahi mümkün olmayan şeylerdi. Bugün gelinen nokta açısından hakikaten ben de son derece gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Özellikle AK Parti çatısı altında siyaset yapmanın onurunu yaşıyorum. Çünkü bütün bu demokratikleşme adımlarını atan, bu reformlarını yapan bu AK Parti hükümetleriydi. Ve biz bunların pek çoğunu yaparken de maalesef
Bu parlamentoda neler yaşadı?
muhalefetin o acımasız saldırılarına da maruz kaldık. Ona rağmen, muhalefete rağmen demokrasi çıtasının bugün bu noktaya gelmesi, yükselmesi, bu seviyeye kadar çıkması bizlere de onur veriyor. Ülkemiz için de, milletimiz için de 2023 Türkiye'si için, ileri demokrasi hedefinde olan Türkiye için son derece önemlidir. Bu vesileyle ben bir kez daha 25. Dönem milletvekillerinin hepsini tebrik ediyorum, kutluyorum. Sonuçta milletin iradesi tecelli etti. Dolayısıyla asıl olan sözün de ve kararın da millette olduğu 7 Haziran seçimlerinde milletin hükmünü vermesi, mührünü basması ve hakem olarak bir şekilde neticeye bağlaması. Kiminin hoşuna gider gitmez ama milli iradenin verdiği karar hepimizin saygıyla karşılaması gereken bir karardır. Rıza göstermesi gereken bir karardır. Bu karar başımızın tacıdır. Biz bu noktada milletten tabii ki almamız gereken mesajları da çok rahat bir şekilde alacağız, okuyacağız ki bu noktada halen ilk günden beri istişarelerimizi yapıyoruz.
Evet, biraz siyasete ufak ufak gidelim. Evet, meclisin o renkli yapısını konuştuk. Gerçekten bugün hani yemin günü olması nedeniyle de o renkli ortaya koymak gerekiyordu. Şimdi ise biraz siyasete dönelim isterseniz. Milli irade dedik, 7 Haziran seçimleri dedik ama Geçen seçimlerde 2011 seçimleri sonrasında yemin krizi bir bağlamda parlamentonun açılışına damgasını vurmuştu. Ama biz 7 Haziran'dan bu yana ise biraz bu koalisyon formüllerini tartışmaya başladık. Henüz Cumhurbaşkanı tarafından bir görevlendirme yapılmadı. Sayın Cumhurbaşkanı Başkanlık Divanı teşkil ettikten sonra görevlendirmeyi yapacağını ifade etti. Tabii ilk olarak da AK Parti'nin kapısı çalınacak. Pek çok formül konuşuluyor. Bu formüllerin hemen ilkinden başlayalım. AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ile mi bir koalisyona daha yakın yoksa Milliyetçi Hareket Partisi ile mi bir koalisyona daha yakın?
Şimdi AK Parti olarak bir defa milletin bize vermiş olduğu mesajları en iyi şekilde okuyup değerlendireceğiz. Ve yine milletimiz bu seçimde de evet her ne kadar tek başına iktidar yapmamış olsa da ama en büyük sorumluluğu yine en büyük umudu AK Parti'ye bağlamıştır. Dolayısıyla biz sorumluluktan kaçmayacağız. Sorumluluğumuzun gereği neyse onu yapacağız. Bu milletin istikrarsızlığa tahammülü yok. Kaybedecek zamana tahammülü yok. Dolayısıyla istikrarın en güçlü şekilde tesisi, tekrardan devamı açısından hükümetin kurulması gerekiyor. Hükümet kurulma süreçlerinde de biz böyle bir kırmızı çizgiyle yaklaşmışız. Çünkü koalisyonun anlamına aykırı bir şey. Yani koalisyon demek bir uzlaşı demektir.
Kırmızı çizgiyle tutuşan.
Kırmızı çizgilerle koyduğun zaman zaten peşinden kapıları kapatıyorsunuz. Dolayısıyla biz sorumluluktan kaçmıyoruz. Millet bize bu sorumluluğu yükledi. Evet, en büyük umut dedi yine AK Parti dedi. AK Parti siyaseti olmadan bir çözümün olmayacağını, AK Parti'nin içinde olmadığı bir formülasyonun mümkün olmadığını aslında millet söyledi bize. Dolayısıyla biz bu sorumluluğun gereğini yaparak bütün siyasi partilerle eşit bir şekilde görüşeceğiz. Şu anda kimisine daha yakın, kimisine daha uzak yaklaşımlarını da doğru bulmuyorum. Çünkü daha oturup konuşmuş değiliz. Sayın Cumhurbaşkanımız tabii ki görevlendirmeyi yaptığı andan itibaren ilgili siyasi partilerin kapısı çalınacak. Bütün siyasi partilerle bu noktada görüşecek. Bu konuda bizim tek ödün vermeyeceğimiz şey Nagihan Hanım, ülkenin menfaatleri. Yani bizim için asıl olan Türkiye'nin kazanmasıdır. Türkiye'nin geleceği, bu milletin geleceği bizim siyaseten şahsi menfaatlerimizden de bizim partimizin de geleceğinden de bence çok çok daha önemlidir. Dolayısıyla Türkiye kazanacaksa biz gerekirse kaybetmeye de razıyız. Biz bu duyarlılıkla hareket ettik ve bugüne kadarki AK Parti siyaseti hep böyle yürüdü. Milletiyle beraber yürüdü. Milletin istikametinden hiçbir şekilde şaşmadan yürümeye çalıştık. Bu konuda da yine bu dönemde de tabii ki milletin bize vermiş olduğu bu sorumluluğun gereğini en içten bir şekilde hissetmek suretiyle Bu sorumluluğun gereği neyse yapacağız. Siyasi partilerle görüşeceğiz ve dediğim gibi bizim için önemli olan, asıl olan bu milletin geleceğidir, Türkiye'nin menfaatleridir, ülkemizin âli menfaatleri, âli çıkarları neyi gerektiriyorsa o konuda biz tavrımızı koyarız.
Kırmızı çizgiler dediniz. İşte Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırmızı çizgileri çok daha net. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de kırmızı çizgiler 14 maddelik bir ilkeler ortaya kondu. Bunlardan bir tanesi de Cumhurbaşkanı'nın görevinin anayasal çizgilere çekilmesi gibi bir madde söz konusu. Ne diyorsunuz?
Bir defa bu kırmızı çizgilerin tamamı koalisyon yaklaşımına aykırı bir şey ve siyasi partilerin sorumluluktan kaçtığını gösteriyor. Yani milletin onlara da yüklemiş olduğu bir sorumluluk var. Sadece AK Parti değil, tek başına iktidar yapmadı. Gidin uzlaşın dedi. Birlikte bir yönetim sergileyin ve bizim 2023 hedeflerimize, 2053 hedeflerimize emin adımlarla devam edin dedi. Biz bundan kaçmıyoruz ama muhalefet kaçıyor. Hele ki zaten CHP'nin yaklaşımını bütün kamuoyu biliyor. MHP'nin ilk günden beri o sert bir şekilde karşı duruşlarını ve adeta yani bütün yatırımını şimdiden erken seçim üzerine yapıyor. Yani MHP'nin çok açık bir şekilde tüm yatırımı şimdiden yapılabilecek, hatta gün bile verdiler. Yani bütün bu, evet 15 Kasım tarihini bile verdiler.
15 Kasım diye bir gün var.
Yani bütün bu yolları denemeden, sorumluluğunuzun gereğini yerine getirmeden, sorumluluktan kaçarak işte bir an önce acaba olay ki bu havadan siyaseten daha çok nemalanırız hesabıyla bir takım kırmızı çizgilerle hemen 15 Kasım'da seçime gidelim. Bir defa tabii ki eğer bir çok erken, yani bu bir defa sorumluluk nedir?
Çok erken mi harekette Devlet Bahçeli?
Millet gidin bir şekilde uzlaşın diye bir karar verdi. Şimdi biz bu yolları denemeden, bir defa önce bir denememiz lazım. Hiçbir kırmızı şart koymadan ülkenin menfaatleri noktasında, Türkiye ortak paydasında oturup konuşmamız lazım. Bu büyük projelerin devam etmesi, demokratikleşme reformlarının yürütülmesi, ileri demokrasi hedefine doğru yürümemiz noktasında, Türkiye'nin işte adaletinden kalkınmasına kadar her alanda reformların devamı açısından oturup bunları değerlendirmeden, konuşmadan, istişare etmeden, direkt kapıları kapatmakla hadi hemen seçime, eyvallah tamam seçim kaçınılmazsa zaten seçime gidilir. Ama siyaset niçin yapılır? Milletin sorunlarının çözümü için yapılır. Yani ve bunu nasıl sağlarsınız? Milletin sorunlarını nasıl çözersiniz? İktidara talip olarak, ya iktidar tek başına iktidar olsun ya da iktidar ortağı olarak bu işi yaparsınız. Şimdi bir defa sorunların çözümü için iktidara talip değiller.
İktidar konusunda üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmiyorlar. Tabii CHP farklı bir takım şartlar öne sürüyor. Hatta CHP'de elinde promosyon dağıtıyor mübarek. Yani başbakanlık sanki uhdesindeymiş.
Evet, muhalefet cephesine geleceğim.
İkinci parti başbakanlık sanki uhdesindeymiş Nagihan Hanım.
<laughs>
Oturup başbakanlığı bile Bahçeli'ye teklif ediyor, Sayın Bahçeli'ye. Yani bu çok enteresan bir şey. Yani Sayın Bahçeli'nin de çok hakikaten Çin oyuncağı mı dedi. Yani bu noktada çok sert bir çıkışı da oldu.
Muhalefet, hani buradan hemen geçelim. Muhalefette de bir hani blok söz konusu. Muhalefet bloğunun bir hükümet kurabilme, bir koalisyon kurabilme yeteneğini görebiliyor musunuz? Bu parlamentodan bir muhalefet bloğu koalisyon çıkarabilir mi?
Şimdi benim kanaatim bir defa AK Parti'nin içinde bulmadığı bir formülasyonla bu işin olmayacağını millet karara bağladı. Çok açık ve net ortada. Aslında o üst akıl dediğimiz şey belki özellikle CHP'de bunu zaten dile getirdi. %60'lık bir bloktan bahsetti. Halbuki %60 değiller. Yani ana muhalefet kendi başarısızlığını gölgelemek adına çünkü hem oy oranını düşürmüş hem milletvekili sayısını düşürmüş ki ana muhalefet olmasına rağmen yine sayıyı düşürmüş. Bunu gölgelemek adına, bunu unutturmak adına adeta sanki seçimden zaferle çıkmış. Ve %60 bloku da sanki kendi uhdesinde görüyor. HDP'nin başarısında, MHP'nin artışını da, hatta sadece onlar değil. Yani diğer mecliste grubu bulunmayan diğer partilerin de almış olduğu bütün oyları kendi hanesine yazıyor. Yani bu bir defa siyasi uyanıklık yapmaya çalışıyor ama vatandaş bunu yemez. Yani bir defa %60 blok dediğin zaman bir defa %60 yok ortada. Yani üçünü dahi saysan %54 civarında ediyor. O meclis dışındakiler de dahil ediyor ki bunlar sizin başarınızı göstermez ki CHP'nin başarısını. CHP'nin başarısızlığını gösteriyor aslında. İşte bunu kapatmak adına böyle bir seçim zaferi varmış gibi böyle bir görüntü vermeye çalışıyor. Kaldı ki bir taraftan koalisyon arayışı olsun diyorsun. Öbür taraftan direkt %60 bloktan bahsedeceksiniz. Yani blok ne demek? Bir kutuplaşma demek. Karşıda da bir başka blok var demektir. Böyle karşı blokla siz kendinizi blok olarak nitelendirdiğiniz zaman hepsini karşıyla siz nasıl istişarede bulunacaksınız? İki bloklar arası istişare olur mu? Bir koalisyon olur mu? Yani peşinen hakikaten muhalefet yani çok enteresan bir şey. Öyle bir siyaset üretememenin vermiş olduğu bir çıkmazda aslında. Politika üretemiyor. Böyle bir acemiliğin de içerisinde tabii bir taraftan 40-50 yıldır, 40 yılı aşkın bir süredir iktidar olamamış CHP. İktidar ortağı da olamamış. Ve en fazla işte
Aslında biraz CHP tabanı ve CHP biraz daha koalisyona gönüllü gibi gözüküyor ama
biraz daha gönüllü çünkü susamış, iktidara susamış. Yani Sayın Ecevit'in o Kıbrıs çıkarmasından sonra 74'ten sonra en fazla oy olduğu oran odur.
74.
%40-41 ki bizim şu andaki oy oranımız o. Kaldı ki AK Parti sanki seçimden yok mağlup çıkmış. Hayır, kesinlikle bu seçimin de birinci derecede kazananı ve galibi AK Parti'dir.
Yani düşünün, iktidar partisi olacaksınız. 3 dönem üst üste oylarınızı artırarak tek başına iktidar olmaya devam edeceksiniz ve 4. genel seçimde de yine eğer büyük bir orandaki en yakın rakibinize 16 puan fark atarak büyük bir oranda %41 oranda eğer bu millet size tamam diyorsa hala milletin umudu AK Parti'de de demektir. Dolayısıyla bu AK Parti'nin aslında başarısını gösteriyor. Ama millet tabii ki evet sizi birinci parti yapıyoruz ama siz de kendinizi çekin. Biz bu noktada almamız gereken mesajları da biz çok iyi alırız, okuruz ve gereğini de yaparız. Ama sadece bize mesaj vermiyor bu millet. Ana muhalefet diyor, sen kaç dönemdir ana muhalefettesin diyor. Bugün işte ana muhalefetten dahi düşeceksin diyor ana muhalefete de. CHP'de bu şeyi yapıyor millet. Yani şimdi iktidarlar aslında dünyanın her yerinde böyledir. Olağan bir yıpranma süreci olur. Ne kadar başarılı olursa olsun. Dünyanın pek çok yerinde işte cumhuriyetçiler, demokratlar, Amerika'da da olduğu gibi. Yani iktidar olan bir sonraki dönem genelde muhalefete geçiyor. Muhalefet iktidar. Ama bizde muhalefetin zaten iktidar olabilme kapasitesi yok.
Görev değişimi oluyor.
Böyle bir beklentisi de yok. Ve bu milletin onları iktidar yapacağını da zaten tek başına iktidar yapacağını da onlar da zaten umudunu kesmiş.
Peki ne görüyorsunuz?
Millet de umudunu kesmiş.
Yani kısa vadede bir hükümet mi kurulur yoksa hemen bir erken seçim olur?
Şimdi
Çünkü Bahçeli'nin uzlaşmacı bir tavrı var. CHP'ye çok sert açıklamalar gerçekleştiriyor. Muhtemelen AK Parti görevi aldıktan sonra, Sayın Davutoğlu görevi aldıktan sonra siyasi partileri turlayacak. Benzer bir tavır belki AK Parti'ye de gösterilebilir. Çünkü Devlet Bey başından bu yana seçim diyor, tarih veriyor. Bir koalisyon hükümeti kurulur mu yoksa seçime doğru mu gideriz, bir erken ya da tekrar seçim olur mu?
bir defa milletin vermiş olduğu sorumluluktan kaçmamak lazım. Bu sorumluluğun gereğini olarak istikrarın devamı adına, bu ülkenin hükümetsiz kalmaması adına koalisyon formüllerin mutlaka denenmesi lazım. Ve bizim için ödün vermeyeceğimiz hususta dediğimiz gibi bu ülkenin âli menfaatleridir, milletimizin geleceğidir ve Türkiye'nin çıkarlarını iyi gerektirirse bu konuda biz bütün siyasi partilerle de görüşürüz. Ülke menfaatleri doğrultusunda en uygun seçenek hangisi onu yaparız. Ve bir koalisyon ihtimalinin bir defa değerlendirilmesi lazım. Yani siz bu ihtimalleri değerlendirmeden bir an önce tekrardan seçim ederseniz kusura bakmayın bu millet sorumluluktan kaçana da gereken cevabı verir diye düşünüyorum.
Yanlış olur.
Az önce söylediğiniz bir şey vardı. Özellikle CHP 16 maddeyi sıralarken, 14 maddeyi pardon. Özellikle Cumhurbaşkanı anayasal sınırlarına çekilmesi gibi siz bir soru sordunuz Nagihan Hanım. Şimdi bir defa bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımıza çok büyük bir haksızlık ve saygısızlık yapıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımız 40 yıldır siyasetin içerisinde ve bu ülkenin yetiştirmiş olduğu ender devlet adamlarından, liderlerden bir tanesi. Hatta dünyanın ender yetiştirmiş olduğu liderlerden bir tanesi. Tabii ki anayasal haklarını gayet çok iyi bilen, sınırları çok iyi bilen ve bugüne kadar anayasal çerçeve içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı, işte Başbakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı yürütüyor.
Hatırlayın, Sayın Cumhurbaşkanımız Cumhurbaşkanlığı süreci içerisinde adayken ben dedi bu ülkenin bütün sorunlarıyla ilgileneceğim. Milletimizin tüm sorunlarıyla, tüm problemleriyle ilgileneceğim ve anayasanın bana vermiş olduğu tüm yetkileri kullanacağım. Ha belki problem şu olabilir. Geçmişte Cumhurbaşkanları anayasanın kendine vermiş olduğu yetkileri kullanmamış olabilir. Şimdi biz hukuk devletiysek, hukuk devletinde hukuk kuralları geçerliyse, anayasa ve yasalar geçerliyse, bugün Sayın Cumhurbaşkanımız anayasanın hangi kuralını ihlal ediyor? Hiçbir şekilde anayasanın tamamen kendine vermiş olduğu tüm yetkileri kullanacağım dedi ve kullanıyorum. Ben tarafım dedi, milletin tarafıyım dedi. Ve milletin tüm sorunlarıyla ilgileneceğim dedi. Hatırlayın, çözüm süreciyle de ilgileneceğim dedi. Paralelle mücadeleyle ilgileneceğim. Ve yeni Türkiye'nin inşasıyla, ihyasıyla ben bütün kurumlardan da eğer mesulsam, organizasyonundan da, uyumlu çalışmasından da mesulsam, hem devletin başı olarak hem de ilk defa milletin oylarıyla seçilen ve milletin temsilcisi olarak aynı zamanda milletin sorunlarıyla ilgileneceğim. Ve tamamen anayasal yetkilerimi kullanacağım dedi. Ve şu anda da kullandığı anayasal yetkileri. Anayasayı aşan, anayasayı gasp eden ya da hukuk kuralları dışına çıkan herhangi bir husus yok. Tabii bir hazmedemezlik var. Özellikle diğer siyasi partiler tarafından ve bu noktada da bunun üzerinde maalesef bir karalama, bir yıpratma politikası gidiyorlar ama aziz milletimiz biliyor ki hakikaten bu milletin şu anda işte seçimle iş başına gelen ilk cumhurbaşkanı. Bugüne kadar cumhurbaşkanları belki vesayet makamlarının bekçiliğini yapmış olabilir. Yani rahmetli Özal'ı ve Abdullah Gül'ü bir tarafa koyarsak bütün cumhurbaşkanları maalesef devleti kutsayan, işte cumhurdan uzaklaşmış, cumhurun üzerinde adeta bir vesayet makamıymış gibi bir fren görevi yapmışlar bugüne kadar cumhurbaşkanları. Yani milletin önünü açan politikalar değil, tam tersine milletin önünü açan politikalara bir fren görevi yapmışlar. Milletin temsilciliğinden ziyade bir takım vesayet makamlarının adeta borazanlığını yapmış. Şimdi bugün Sayın Cumhurbaşkanımız tamamen milletin yanında, milletin tarafında ve bunu yaparken de tamamen anayasal ve yasal yetkilerini kullanıyor. Dolayısıyla bu tür söylemlerle, bu tür ifadelerle kesinlikle kabul edemeyeceğimiz haksız ve saygısız ifadeler.
Bu şartları kabul etmeyeceğiniz çok net bir şekilde ortada.
Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın bu noktada tartışılmaya açılması, bir şekilde onun yetkilerinin meşru olup olmadığını biz buna da kesinlikle ödün vermeyiz ve bu tartışma konusunda yaptırtmayız.
Evet, hemen gündeme biraz daha dönelim. Zira başkanlık seçimi var. Bu başkanlık seçimi, meclis başkanlığı seçimi de koalisyonun rengini ortaya koyabilir mi? AK Parti'nin adayı kim olur, kimler olabilir? Biz kulislerde yazıyoruz ama AK Parti yöneticisi olarak ne söyleyeceksiniz? Yani başkanlık seçimi konusunda kimlere bakalım, kimlere yönelelim?
Biz de şimdi sizlerden öğreniyoruz isimleri zaten. <laughs> Kulislerde dolaşan isimleri öğreniyoruz. Açıkçası tabii bu konuyla ilgili şu anda istişareler devam ediyor. Henüz AK Parti grubu olarak Tabii Sayın Başbakanımız, Genel Başkanımız açıklamadığı müddetçe kim ne derse desin nafile. Henüz karar vermiş, üzerinde mutabık kalınmış bir isim şu aşamada bildiğim kadarıyla yok. Bir defa tabii ki başkanlık sistemini, seçimini koalisyonun bir pazarlık konusunu yapmak olarak da yapmak da doğru değil bence. Doğru görmüyorum. Zira Meclis Başkanlığı ve Başkanlık Divanı yasama organıdır. Koalisyon yürütme organı olacak. Yani eğer yasama, yürütme, yargı erkleri diyorsak onlar kendi işlerinde ayrı ayrı değerlendirilecek alanlar.
Aslında bir pazarlık konusu olmaz diyorsunuz burada.
Her siyasi parti grubunun herhalde gördüğüm kadarıyla bir meclis başkan adayı olacak. Dolayısıyla başkanlık seçiminin zaten usulleri belli. Yani ilk iki turda 3'te 2 çoğunluk, üçüncü turda salt çoğunluk olmadığı takdirde en çok oy alan iki aday arasından dördüncü turda kim çok alırsa o kazanacak. Bu bakımdan bütün siyasi partiler mutlaka herhalde kendi adaylarıyla çıkacak gibi görünüyor ki son tura da kalırsa zaten AK Parti'nin adayının kazanacağını ben düşünüyorum açıkçası.
AK Parti'nin adayı kazanır gibi görünüyor.
Dolayısıyla kalkıp meclis başkanlığını işte koalisyonun bir pazarlığıymış gibi görmek, göstermek de asla ve asla doğru değil. Racona da aykırı, yani işin doğasına aykırı. Çünkü o yasama organıdır, öbürü yürütme organı. Koalisyon kendi mecrasında yürür, meclis başkanlık seçimi kendi mecrasında yürür. Kaldı ki koalisyonla ilgili görüşmeler zaten muhtemelen başkanlık divanı seçildikten sonra olacak.
10 günlük bir süre var onun için.
Çünkü o 45 günlük süre başkanlık divanı oluşumundan itibaren başlıyor. Yani hükümetin kurulma süresi, 45 günlük hükümetin kurulma süresi Meclis Başkanlık Divanı'nın oluşumundan itibaren başlayacak. Dolayısıyla Başkanlık Divanı oluştuktan sonra zaten o koalisyonla ilgili görüşmelere geçilecektir.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Bugün ilk gündü, bizi kırmadınız. Parlamentoyu ve parlamento yemin gününde yaşanacak gelişmeleri AK Parti Grup Başkan Vekili Ahmet Aydın'la konuştuk. Söz yeniden İstanbul'da.
Teşekkür ediyoruz. Şimdilik noktayı koyalım efendim. Yayınımız spor haberleri ve hava durumuyla devam edecek. Saat başında da Ersoy Dede ve Cem Küçük günün manşetini atacak. Hoşçakalın.